Evet sevgili Romalılar, sevgili Romalılar, bugün de sizlerle Afrodisyas Olimpik Stadyumundayız.
Roma Olimpiyat oyunlarına hoş geldiniz.
Stadyum bugün tıklım tıklım boş durumda. Seyirciler, evet.
Oo, gerçekten.
Açılış öncesinde çok büyük bir heyecan içerisinde. Allah'ım neymiş burası böyle? Hocam vakti zamanında burayı şöyle bir kapatmışlar. Hatta kilise falan kurmuşlar.
Bence hazırlanması da şurası müsabaka.
Olarsa kale arkasına denk geliyor sanki gibime geliyor. Oo.
Bakalım mı la bize?
Bakacağız abi sırayla. Aslanlar oradan çıkıyordu gibime geliyor. Hasan Bey.
Bence sporcuların girişi çıkışı.
Abi at yarışları.
Ben şimdi neyi merak ettim biliyor musun? Burada hani çok yağmur yağdığında buranın suyunu nasıl tahliye ediyorlar?